Tabii ki <laughs> beni çağırdı arkadaşlar.
Lütfen herkese merhabalar arkadaşlar.
Bakalım nasıl bir restoran açmış. Nereye? Aa, ben dedim acaba böyle bir bina mı yaptı?
Bugün sizinle birlikte Manyak Manyak Oyunlar kanalımızda ters
Alo Soner Şefim, bugün ben restoran açacağım. Ne olur gelin, ne olur. Ne olur gelin, bir dakika. Soner Şef'i aradı. Müsait olursunuz bence. Bak bak, Soner Şef'le konuşuyor arkadaşlar.
maske balon kafayı şef olarak trolleyecek.
Bu arada ben de çok severim Soner Şef'i. Ne olur gelin.
Gerçekten efsane bir şey.
Teşekkürler Soner Şef.
Değil mi?
Harikasınız. Hayda. <laughs> Balon kafa neredesin?
Bu Soner Şef'le konuşuyor.
Balon kafa. Hayda. Balon kafa açtın mı dükkanı ya?
Neyse biz devamımızı edelim.
Balonlar falan da asmış. Baksanıza renkli renkli. Bakın arkadaşlar, buralara rengarenk şeyler asmış.
Tövbe yarabbim.
Havuç renginde şey de balon bile asmış da.
Arkadaşlar eğer bu videoya 100.000 like gelirse bunun ikincisi geleceğine söz veriyorum.
Bunlar galiba havası sönmüş bunların ya. Nen var mı? Çağırdın ya açılışa. Niye geldin? Sen çağırdın ya açılışa. Tamam hadi git. Tamam da sen üstünü niye giymedin? Böyle gelinir mi? Soner Şef gel. <gasps> Tamam. Bak. Aa, ne oldu?
Tamam mı?
Giyin şimdi. Tabii giymemişim.
Tamam mı arkadaşlar?
Koş giyin. Tamam ben kalayım ya Soner Şef geliyorsa.
Siz like atın, abone olun.
Ne olur. Ne olur kalayım. Nereye gitti be?
Tamam mı?
<laughs> Şuna bak. Hayır git. <laughs> Tamam. O ayakkabı çok güzel.
İzlemeye devam edelim.
Vurma be artık be. Bir şey ne bu ne?
Umarım izlerim.
Konuşamadım. Tamam. <laughs> Ya tamam. Ölürsem trolleyeceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, hak etti. Şimdi ben hemen birkaç tane eşya alıp geliyorum.
Evet.
Soner Şef olarak balon kafayı trolleyeceğiz.
Trolleyecek.
Soner Şef gelecek diye beni kovdu. Normalde beni çağırmıştı.
Değil mi la?
Bakalım nasıl oluyormuş. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben şef kıyafetleri aldım.
Trolle azıcık bizi güldür.
Hemen giyelim.
Kanalıma abone olmuyorlar yoksa.
Tabii ki böyle olmayacak. Bizi hemen tanır. Hemen şuradan Alex'e falan dönüşelim.
Değil mi?
Bence Steve olalım ya. Dur şöyle yapalım. Aynen Steve olalım bakalım.
Evet.
Olduk mu?
Steve.
Vallahi olduk. Acaba ne zaman gelecek?
Arkadaşlar.
Şimdi sen görürsün. Durun bakalım.
Minecraft animasyonlarda Steve ve Alex'in videoları var.
İlk önce arkadaşlar balon kafaya şöyle bir şey yapacağız. Biz çok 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 havucu seven bir insanız. Tamam mı? Havucu ne için?
Bilmiyorum ama yakında onun videosunu çekeceğim.
Kıyafet aldım. Valla parasını kıymış kıyafet almış ya. Tamam şöyle bir dolaşalım.
YouTube'da izleriz onu.
Bir dakika. <laughs> Gidiyoruz vallahi. Durun bakalım.
Şuradan da oha.
<laughs> Yaptı hareketlere bak.
Oha.
Dur. Balon kafa siz misiniz?
Oha.
Soner, evet ben Soner Şef.
Soner Şef. Benim evet.
Evet. Tamam sakin olun, sakin. Allah Allah. Bir şey patladı ya. Pardon şefim. Burayı mı açtınız?
<laughs> Pardon şefim.
Güzel olmuş, güzel. Güzel. Balonlar güzel olmuş. Oo, havuç renginde şey de var ya. Balon da var. Oha. <laughs>
Oha.
Bak bak nasıl dans ediyor ya arkadaşlar. Çok hayranmış galiba yani. Soner Şef'e gerçekten çok hayranmış. Ne yemeğiniz var? Şefim havuç. Aslında bir havuç çorbası yapabilirsen iyi olur ya. Bir deneyelim bakalım. Aynen. Arada ben böyle ne var? Cips var. He. Aslında ilk önce bakın şöyle yapalım.
Ne?
Siz bana bir yumurta kırın.
Ne bar cipsi.
Böyle çift sarılı. Yumurta aynen. Sonra havuç çorbası. Sonra cips getirin ya üzerine. Aynen. Ben de birazcık dolaşayım ya.
Tamam.
Tamam dedi. Vallahi gidiyor arkadaşlar.
Hemen şef.
Şimdi hemen şey yapayım. Tamam kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar hani burayı bilmiyormuş gibi dolaşalım birazcık. Orada bir şey vardı. Balon muydu? Oh çok hazırlıksız yakalandım mı? Hazırlıksız yakalandım. Bir şey diyeceğim. Zaten geleceğimi bilmiyor muydu ya? Gelecek Soner Şef gelse var ya. Ne yapacak? Aa, bir dakika. Ters maske olacağım arkadaşlar hemen. Bir dakika. Tamam hemen gidelim. Balon kafa. Soner Şef gelmiş. Soner Şef. Bana niye vuruyor? Gir oradan. <laughs> Tamam. Gidiyorum. Tamam ya. Görmesin. Neden görmesin ya? <laughs> Troll yapma git. <laughs> Tamam yapmıyorum. Tamam şimdi arkadaşlar bir dakika. Bunun kafasını karıştırmak lazım. Şimdi şöyle yapacaksın. İlk önce onu, sonra yumurta, sonra havuç, sonra krep, sonra cips. <laughs> Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen baba kafa işini halletmeden ben şu sofraya bir oturayım.
Arkadaşlar gülmem içeriklerini yapmamı istiyorsanız buna bir 100.000 like atın.
Şöyle şunları giyiyoruz. Hop, Somer Şef'e dönüştük. Şu muydu? Tamam. Tamam. Şurada oturalım. Bekleyelim arkadaşlar. Nerede kaldı ya bu yemek? Vallahi açlıktan öldük ha. <laughs> Geliyor. <laughs> Geliyorum şefim.
Geliyorum şefim.
<laughs> Tamam.
Bir dakika.
Tabii. Tabii bekliyorum ya. Çok hazırlıksız yakalan. Tabii öyle şeyler olabilir. Öyle şeyler olabilir. Abi durun bir dakika. Bir dakika. Tekrardan gideceğim. Baba kafa. Baba kafa. Baba kafa. Baba kafa. Baba kafa. Çok acıktım. Biraz yemek ver be. Gel tamam geleceğim. Yemek ver. Yemek sat. Çok açım. Yoksa gelmem. Ne kadar bu? Ne bu? Cips. Sonra verirsin. Sonra mı? Oo. <laughs>
Cipsiyi aldı.
Ya ben bunu yemek istemiyorum.
Cipsiyi aldı.
Yemek lazım ya. Çorba falan yok mu ya? Yemek lazım. Yemek. Ne olur ne olur. Yemek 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 yemek. Bak yoksa Soner Şef'e var ya neler yaptığını gösteririm ha.
Bak senin de o videonu alırım şimdi bak.
Ah, bir yemek ver ne olur. Bu ne? Bakayım. Bakayım. Havuç çorbası.
Bu ne?
Ne videosu?
Oo, magnezyum falan veriyor. Abi biliyorsunuz arkadaşlar havuçlar göze çok yararlı.
Videoyu.
Şimdi ben burada hemen bir Somer Şef'e bir dönüşelim.
Onu hepimiz biliyoruz.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi koşun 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 koşun.
Bilmeyenler için ben de söyleyeyim.
Şuradan gidelim. Heh, Allah.
Göze havuç çok yararlı.
O ses neydi ya? Bir şey kırıldı valla. Hemen geliyorum. Tamam bekliyorum. Bekliyorum.
Evet arkadaşlar, havuç gözlere iyi gelir.
Bir yere gidiyor arkadaşlar. Nereye gidiyor bilmiyorum. Aslında gitsek mi ya? Bir dakika gideceğim arkadaşlar.
Soğan gözünüzü açıklarsa bir havuç yanınızda bulundurmalısınız ki soğan acısından
Merak merak ettim. Bir dakika. Bir dakika. Hemen gidelim. Bir şeyler yapacak bu. Şeyler yapacak. Baba kafa, baba kafa ne yapıyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne aldın oradan? Ne aldın oradan? Sana ne git diyor. Tamam gidiyorum ya. Şimdi bir dakika.
kurtulabilirsiniz.
Bir dakika.
Bir saattir söyleyemedim onu.
Şimdi bakalım. Şöyle dolaşalım. Heh, hemen buraya oturalım arkadaşlar. Oh. Ya bu ne yavaştır ya. Vallahi var ya.
Evet arkadaş.
Şefim evet. Ya, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ya birazcık uzun sürdü ya. Önce hangisi? Önce bir yumurta olsun ya. Masaya bırakın siz, ben alırım.
Önce bir yumurta.
Tamam, alayım. Bakayım nasıl. Çift sarını yumurta. Oh. <coughs> Boğazıma takıldı. <coughs> Boğazıma takıldı. Ölüyorum. Su yok mu? Su yok mu? Ah, tamam. Oo vallahi. Tamam sağ olun sağ olun. Şu şişeyi de bırakayım buraya. Siz alırsınız. Vallahi var ya çok iyiydi. Yumurtası çok güzel. Çok beğendim. Tadı eşsiz bir muazzam bir lezzet var.
He. Boğazına kaçmış numarası yapıyor.
Gerçekten. Teşekkürler. Evet çorba var mı çorba?
Aslında boğazınıza kaçmıyor Minecraft'ta.
Ben biraz aç geldim ya. Çorba var. Havuç çorbası mı? Ne çorbası?
Gerçek hayat gibi oynuyorlar aslında.
Oo en sevdiğim. Ben havucu çok severim ya.
Gerçek hayat oynamıyor.
O yere düştü yalnız. Bunu yemem ben. Tamam alayım ben onu. Oo birazcık sıcak. Birazcık beklesin. Soğusun ya. Üfleyin. Tamam siz üfleyin buyurun. <laughs> Ben de birazcık şöyle dolaşayım. Burada dans edebiliyoruz mu? Evet şefim. Oo o zaman dans edeyim bir dakika. Valla dans ederken birazcık yoruldum. Aa eşyalarım nerede? Heh, tamam buradaymış ya. Şefim ne oldu? Soğudu mu? Tamam şöyle masaya alayım ben. Şu masadaki mi? He, tamam. Durun bakalım. Şunun tadına bir bakayım. Oturayım ilk önce. Ayakta yenmez ya. Şöyle bir yiyeyim bakayım. Oh, oh çok güzel ya. Vallahi var ya. Bu havuçları siz mi yetiştiriyorsunuz? <laughs> Vallahi çok güzel ya. Arkamda mı? Bir bakayım bir dakika bakayım.
Yaptı.
Şimdi şuradan ben bir gireyim.
Arkadaşlar. Yoksa gerçekten ben şey yapmıyorum.
He, çok güzel ya. <laughs> Sinirleniyor ama bir şey diyemiyor. Çok güzel ya.
Yapmıyor.
Şöyle bir dolaşalım. Aa ben yanlışlıkla zıplıyormuşum ya. Pardon. Pardon şu havuçlar sizin galiba. Buyurun. Önemli değil. <laughs> Tamam.
Önemli değil.
Bir de mutfağınıza bakayım ya.
Ne arkadaşlar önemli değil.
Bir de şey diyeceğim. Bu
Ne en li yazıyor.
ters maskeli birisi geldi dedi oradan yemeyin falan filan dedi.
Yani önemli değil. Yani balonca Türkçesini böyle şeyler yazabilir.
Ama ben yedim yani. İkram mı? Ne ikramı? Atayım bakayım.
Kim? Yalancı mı?
Sizi ve size daha ikramım var, yalancı o.
Ya ben de öyle zannettim ama doğrucu gibiydi ama yapacak bir şey yok. Gidelim bakalım. İkram mı?
Oturun şefim.
Dur bakayım ne? He, cips. Güzel güzel. Ben bunu şimdi yemesem olur mu ya? Vallahi çok doydum. Oo, pastaya bakın be. Of, şunu var ya bir yiyeceğim.
Üf.
Abi çok güzel. Kreması falan mükemmel. Havuç tadı da geliyor. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Bir de ters maske dedi ki şey dedi. Böyle mutfağına falan bakın dedi onun. Bakabilir miyim? Daha geçen yaz yıkadım. Elini mi? Elini mi geçen yaz yıkadı? He, anladım. Tamam. Şey, sizin bir mutfağa bakalım ya. Lezzeti. O he, <laughs> lezzeti oradan geliyor. Pislik ya <laughs> arkadaşlar. Siz elinizi yıkayın ya.
Arkadaşlar sakın gülmeyin.
Bakın şefim. O güzel. Mutfağınız güzel.
Gülerseniz sizi video dışı yapmam ama yine de gülmeyin.
Temiz bakın güzel. Vallahi iyi. Fırınlarınız var. Bu ne? Bu duşakabin ne? <laughs> Burada havuç mu yıkıyorsunuz? He, daha temiz olsun diye değil mi? Tamam tamam, anladım anladım anladım. Burası neresi? Burada ne yapıyorsunuz? Burada havuç yıkıyorum. He, iyi. Bazen elnas.
İki yerden de mi avuç çıkıyor?
Ama elnas şey olmaz mı ya?
Balon kafa.
Tamam, puanlamaya geçebiliriz ya.
Arkadaşlar bir tane şeyde de balon kafanı çağırma videosu vardı.
Vallahi ben bir puan vereyim. Yok sıkıntı yok ya, geçelim. Güzeldi, yemek güzeldi ama şu ters maske var ya, benim aklımı çok karıştırdı ya.
Onu ben izlemiştim sunucu dışında.
Şimdi düşünmem lazım.
Yakında onun videosunu yapacağım.
Dedi ya, dedi hiç güzel yapmıyor, ellerini yıkamıyor.
Ona da bir 10.000 like falan atarsınız en azından.
İşte orası çok pis falan dedi yani ama ben inanmıyorum yani, temiz değil mi?
Onu da istiyorum sizden.
Ama siz ben evet güzel olmuş, güzel olmuş aynen.
Şefim sizden.
10 üzerinden geçen burayı yıkadık mı? Ha, geçen yıkamışsınız aynen. Tamam tamam, temizlemişsiniz. Demek ki o ters maske yalancıymış ya.
Ters maskenin şeyi
Yalancı aynen. Bir şey diyeceğim, bir de böyle her tarafta resmi var. Ne yapmış ki bu? Azımı suçlu. He, size rakip olmak istiyor galiba. Çünkü dükkan falan açacağım demişti.
yalancıya bak, yalancıya.
Yakında onun. Ha, yakaladınız onu. Ha, yalancı ters maske. <laughs> Aynen. Tamam, o zaman ben 10 üzerinden 3 vereyim ama yani tekrardan böyle bir geleyim ya buraya.
Çok kötü.
Çüç ne? Aynen çüç çüç. Ama çok beğendim, çok beğendim ama yani bir kere daha gelmem lazım.
Kötü.
Allah vurdu. <laughs> Fişte yaptım. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bana vurdu. Gel buraya gel. Bekle.
Uçtu.
Şefim neredesiniz? Tamam tamam, şefi göstereceğim sana.
Uçtu.
Ne oldu ya? O ters maske mi yaptı? Bak ya, troll toprak neymiş? Allah Allah. Troll toprak neymiş ya? Bakın bu he. Tamam tamam anladım. He, bak bak yine buraya koymuş. Siz nereye gittiniz ya? Tamam tamam, ben tekrardan su ister misin? İsterim. Vallahi isterim, susadım ya. Bakın böyle. Nasıl?
Ters maske kendine şey yalancı.
Ama orada bir şey yıkamıyor muydunuz? <laughs> Olsun, hayır. Bak ya arkadaş, ben ters maskenin dediklerine inandım. Gerçekten. Gerçekten inandım. Yani ben burayı şikayet edeceğim. Gerçekten şikayet edeceğim. Böyle bir şey imkansız değil. Yemekler güzel olabilir ama hijyen sıfır. Hijyen sıfır, ben gidiyorum hadi. <laughs> Hijyen harika, bak bak hala söyleniyor. Şimdi arkadaşlar birazcık uzaklaşalım, ters maske olarak gidelim. Oo, vuruyor bir de. <laughs> Vuruyor bir de, gördünüz mü? He, dur şimdi dur. Bak gittikten sonra ne sonra her şey dedi. Sen var ya bittin, gel buraya. Gel buraya gel. <laughs> Şöyle bir dolaşalım. Hiçbir şeyden haberimiz yokmuş gibi arkadaşlar. Bakalım tepkisi ne olacak.
Nay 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 nay. Balon kafa, balon kafa ne oldu? Niye üzgünsün? <laughs> Balon kafa. Bak hele.
Küstü.
Niye üzgünsün? Dur dur, kim üzdü seni? Kim üzdü? Kim üzdü? Bak hele, bak bak. Kendine gel kendine. Soner Şef niye üzdü ya? Niye? Bir şey mi olmuş? Ne olmuş? Kötü dedi. Hayır hayır, kötü değildir ya. Nerede yapıyorsun ki bakayım? <laughs> Bir şey değil mi sen burada? <laughs> Ya sen buraya duşakabin koymuşsun. Tabii kötü der. Ya burada duşakabinin ne işi var? Burası mutfak. İkincisi suyun burada ne işi var? Buradan su mu dolduruyorsun sen? Havuç yıkama kabını. Havucu tezgahta falan yıka. Böyle olmaz. Burayı düzelt, tekrar gelir o. Üzülme üzülme. Yani beğenmiştir ya. Beğenmiştir. Şunlardan <laughs> yiyemiyor muyuz? Şunu kırabiliyor mu? Bir dakika ama ne bir dakikası? Ne oldu? Ters maske. Ne oldu ne oldu? Sen ne dedin? Ne dedim? Soner Şef'e. Soner Şef'e hiçbir şey demedim. <laughs> Hiçbir şey demedim ya. Niye öldürüyorsun? Yalancı seni. Hayır yalancı değilim. Senin yüzünden oldu. <laughs> Düzgün yapsaydın. <laughs> Öldürüyor. Öldürüyor. Bak daha yeni aklıma geldi. Ben de dedim ki niye bir şey yapmadı? Hayır benim yüzümden olmadı bu arada. Abi onu almama rağmen bak vallahi vururum. Gel buraya gel. Ben yapmadım bir şey, tamam mı? Nereye gitti bu? Neredesin? Alo mu? Telefonla mı konuşuyor? Neyse dur, ölmedim. Ölmedim, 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 ölmedim. Tata. Alo efendim. Kimle konuşuyor bu ya? Balon kafa evet. Kimsin? Kimsin diyor, tamam. Soner Şef mi? <laughs> Bir dakika. Bir dakika, Soner Şef gerçekten aramış. Soner Şef'in gelecek mi? Nasıl yani? Eyvah. <laughs> Galiba arkadaşlar. Geldiniz ya. Şu an anladı. Şu an anladı. Biz kaçalım. Siz değil misiniz? Tamam şefim. Ne yapalım ya? Biz uzaklaşalım. Sorun değil.
Aa, boku yedi.
Nay nay. <laughs> Nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
<laughs> Camdan atladı kesin.
<laughs> Dur dur balon kafa. Niye öldürüyorsun? <laughs> Çok çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Sendin değil mi diyor. Bir dakika bir dakika. Bende kıyafet var mı? Dur bak bir dakika dur. Kımıldama. Kımıldama bak bu buradan göstereceğim. Var mı kıyafet? He? Hadi ne oldu? <laughs> Bir de vuruyor ya. Sen bittin diyor. Tamam bir dakika bir dakika. Tamam da sen niye beni kovdun? He? Kötüsün. Sen kötüsün. Bekle sen. Hadi hadi. Hadi hadi oradan. <laughs> Arkadaşlar balon kafa beni kovalamaya devam edecek.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın.
Bak çok çok sinirlendi. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinize tıklayabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı